Evet değerli gençler, sinir sistemi konu tarama testinden çözeceğiz size. Hepinize merhaba. Umarım çalışmalarınız iyi gidiyordur. Destek olması amacıyla bu tarama sorularını çözüp size konularınızı kısa da olsa şöyle bir tekrar yapmış oluruz. Evet, birinci soruyla başlıyoruz. Bir insanda başlangıçta uç beynin kontrolünde olup daha sonra omuriliğin kontrolüne geçen olay aşağıdakilerden hangisidir? Eğer en önce uç beynin kontrolünde ise bu öğrenilmiş bir davranıştır. Omuriliğe devredilmişse de artık refleks haline gelmiştir. Ee, uyku ve uyanıklığın ayarlanması, bunu kim yapıyordu arkadaşlar? Hipotalamus. Türün devamını sağlamak için üreme davranışı, üreme davranışını da hipotalamus kontrol ediyor. Bu da cevaplarda olmayacak. Yanına yaklaşan düşmandan korkma, ee, yanına yaklaşan düşmandan korkma irkilme şeklinde de olabilir bu. Ee, omurilik olabilir bu. Katıldığı yarışmada bildiği stilde yüzme. Bakın yüzme ilk başta kim öğreniyor? Uç beyin öğreniyor, sonra omuriliğe devrediyor ve onu ne yapacak belli bir süre sonra refleks haline getirecek. E, pişirdiği yemeğin tuzunu tadına bakma demiş. E, onu kim kontrol edecek arkadaşlar? Kim algılayacak yani? Uç beyin algılayacak. Onun için birinci soruda cevabımız ne oluyormuş? D seçeneği oluyormuş. Evet, şimdi ikinci sorumuza geldik gençler. E, aşağıdaki faaliyetlerden hangisi beyin kabuğu yani uç beyin tarafından kontrol edilmez? Gelecek hakkında düşünmek. Düşünmek arkadaşlar istemli yapılan bir davranış. Onun için de beyin kabuğu kontrol eder. Görme, tat, temas, sıcaklık gibi duyuların beş duyu merkezimiz neresiydi? beş duyu merkezimiz söyleyin uç beyinde. Uyku ve iştah kontrol demiş. Soyut muhakemeler yapma, sesi, kokuyu ve görüntüyü kaydetme. Burada cevabımız uyku ve iştah kontrol olacak. Bunu kim kontrol ediyordu? Hipotalamus kontrol ediyordu iştahı. Onun için cevabımız burada C seçeneği olacak değerli öğrenciler. Evet, dizinden aşağısı kesilmiş bir insana takma bacak takılmış. Kötü bir durum, Allah korusun. Bu birey bileğinin ağrıdığını söylemiş yalnız. Bu nasıl olabilir diye soruyor soru bize. Ee, ayak kesilirken sinirlerin aldığı en son uyaran bu olduğu için sürekli aynı uyaran algılanmıştır. Ee, bu cevap olamayabilir. Kesilmiş sinir uçlarına takma bacak baskı yapmakta bu sinirlerde uyartı e, beyne ulaşmaktadır. Evet, işte cevabımız e, bu olacak işte. Bu şekilde hissedebilir. Sinir hücreleri engelleyici sinapslarla uyartı iletimine engel olmuştur. Böyle bir şey yok. Engel olsa ağrıyı nasıl hissediyor? Kolaylaştırıcı sinapslar farklı bölgelerde meydana gelen impulsları birleştirmiş. Böyle bir durum ortaya çıkmıştır. Seçenek olsun diye yapmış herhalde bunu. İyi sallamış. <laughs> Ama yanlış yani bu. Bu bireyin uç beyni hasar görmüş ve görevini yerine getirememektedir. Uç beyin eğer görevini yerine getiremiyorsa bu nasıl olmuş olabilir? Ağrıyı hissediyor. Bu da yanlış olacak arkadaşlar. Onun için cevabımız ne olacakmış? Bursa olacak burada. İnşallah anlaşılmıştır.
Evet değerli gençler, dördüncü sorumuza devam ediyoruz. <clears throat> Basit bir refleks yayında impuls aşağıda verilen yapıların hangisinden en son e, geçer demiş. E, D seçeneği birazcık kaymış ama olsun. E, en son burada nereden geçecek arkadaşlar? E, en son burada ilk başta reseptörden geçecek birinci sırada. Sonra duyu nöronundan, arka kökten, pardon özür, e, duyu nöronu, evet arka kökten girecek. Ara nöron uyartıyı değerlendirecek. Motor nöron da kasa götürecek. Tepkiyi kasa götürdüğü zaman ne yapacak arkadaşlar? Tepki oluşmuş olacak. Onun için en son sırada geçer dediği için en son burada sıralamaya göre motor nörondan geçmiş oluyor değerli öğrenciler. Evet, beşinci sorumuza geldik. Beşinci sorumuzda bizi diyor ki beyni çevreleyen zarlar sert zar sırasıyla dıştan içe doğru e, örümceksiz zar ikinci sırada olacak. Bu birinci sırada, bu ikinci sırada. En içte de kim bulunuyordu? E, üçüncü sırada ince zar bulunuyordu. Diyor ki bu yapılarla ilgili diyor hangileri diyor doğrudur diyor. E, dıştan içe doğru X, Y, X, Z, Y şeklinde e, sıralanır demiş. Bakalım bir sert zar, örümceksiz ince zar, ince zar, bu doğru oluyor arkadaşlar. Y beynin beslenmesinde görev alır. İnce zar bulundurduğu kılcal damarlar ile ne yapıyordu? Beyni besliyordu. Y ile zar arasında B O S bulunur demiş. İnce zar ile örümceksiz zar arasında B O S bulunuyor. Yani cevabımız burada bir, iki, üç olacak. Ee, yani E seçeneği olacak değerli öğrenciler. Şurada e, cevabımız bir, iki ve üç olacak. Yani E seçeneği olacak. Soru birazcık kaymış. Evet, devam edelim. Altıncı sorumuza geldik. Bir reseptör tarafından alınan uyartının efektör organa yani tepki organına iletilme sürecinde diyor, uyarı verilen nöron çeşitlerinden hangi sıraya göre geçer diyor. İlk başta duyu nöronundan geçer birinci sırada, daha sonra ikinci sırada ara nörondan geçer, en son motor nörondan geçer. Yani üç, iki, bir sırasıyla geçecek. Cevabımız burada A seçeneği olacak. Evet, yedinci sorumuza geçiyoruz. İnsanda merkezi sinir sistemine ait kısımlarından hangilerinde refleks yöneten merkez bulunur demiş. Refleks yöneten merkez düşünelim bakalım bir. Omuriliğimiz refleks merkezi. Yazalım buraya. Refleks merkezimiz kimmiş? Refleks merkezi deyince aklınıza direkt arkadaşlar omurilik gelsin. Orta beyinde de göz bebeğinin büyük küçülmesi vardı. Köpeklerde kulakların dikleşmesi vardı. Bunu kontrol ediyordu. O da e, refleks olarak kabul edeceğiz. Ama uç beyinde refleks merkezimiz yok. O istemli davranışları yapıyor. Onun için cevabımız burada iki ve üç olacak. Yani D seçeneği olacak değerli öğrenciler.
Alkol bazı nörotransmitter maddelerin işlevini engellediği için beyin aktivitelerini olumsuz etkiliyor. Buna göre diyor fazla alkol alan bireylerde gibi yan etkilerinden hangileri gözlenebilir? E, bellek ve bilinç kaybı olabilir. Kas faaliyetlerinde düzensizlik olabilir. Zihinsel yeteneklerde azalma olabilir. Yorum yapma bozukluğu olabilir. Alkol bunların hepsini olumsuz etkileyebilir. Sorunun ucu açık arkadaşlar. Biraz geniş düşünmemiz gerekiyor. Onun için cevabımız burada. Alkol demek ki zararlı bize. Onun için mümkün olduğu kadar uzak durmaya çalışın alkolden. Anca dezenfektan <laughs> olarak kullanabilirsiniz şu aralar. Malum koronavirüs sebebiyle öyle bir şey yapabilirsiniz. Onu da çok fazla kullanmayın. Çünkü derinizi, derinize biraz zarar verir. O yüzden fazla kullanmayın. Uzak durmaya çalışın. Evet, dokuzuncu sorumuza geçiyoruz değerli gençler. Yukarıda verilen faaliyetlerden hangileri hipotalamus tarafından hipotalamus tarafından yerine getirilir? Uyku ve uyanıklığı ayarlanması, evet. Açlık, tokluk ve susamanın kontrolü, evet. Vücudun duruşu ve dengesinin kontrolü, onu beyincikle beraber kim yapıyordu? Yarım daire kanalları yapıyordu. Vücudun duruşu ve dengesinin kontrolü demiş. Vücut duruşunu aslında e, orta beyin kontrol ediyor ama denge beyincik olduğu için o şekilde beyinciyi de kattığı işin içerisinde beyincik diyebiliriz, yanlış olmaz. Üreme davranışlarının kontrolü hipotalamus, bu cevaplarda olacak arkadaşlar. Görme işitme refleksi orada kimdi söyleyin, orta beyin olacak. Onun için cevabımız burada bir, iki ve dört olacak. Yani cevabımız Bursa olacak değerli öğrenciler. Evet, sorularımız birazcık e, kaymış arkadaşlar. Evet, burada e, iki sinir hücresi arasında e, nörotransmitter madde salgılanmasını gösteriyor bize. Sinaps boşluğunu gösteriyor. Nörotransmitter maddeler hatırlıyorsanız eğer bir sinir hücresinden diğer sinir hücresine uyartının kimyasal olarak iletilmesini sağlıyordu ve egzositozla salgılanıyordu. Bakın diğer sinir hücresinin reseptörüne dokunduğu anda difüzyonla yayılıyor. Diğer sinir hücresinin e, reseptörüne dokunduğu anda diğer sinir hücresinde kimyasal, şey, tekrar elektriksel bir iletim başlatıyordu. E, ama sinapslarda iletim nasıldı? Kimyasaldı ve yavaştı. Bununla ilgili bir soru var e, elimizde. Bir bakalım ne diyor bize. Buna göre diyor e, sinapstaki diyor e, impuls iletimine ilişkin diyor arkadaşlar yargılarından hangileri doğrudur? Nörotransmitter maddeler e, dendrit ucunu etkiler, doğru. Dendritlere dokunması gerekiyor. Nörotransmitter maddeler egzositozla sinaptik boşluğa salgılanır, o da doğru. E, sinapslardaki iletim aksondaki iletime göre daha hızlıdır, yanlış, yavaştır olacak bu. Doğrusu ne olacakmış? Söyleyin. Yavaştır olacak. Onun için cevabımız burada D seçeneği oluyor değerli gençler. Evet, on birinci sorumuza geldiğimizde on birinci sorumuz bakalım bize ne diyor? Ara beyinle ilgili ön beynin ara beyin kısmı ifadelerinden hangileri doğrudur? Uyku ve iştahın kontrolünden sorumludur. Ara beyin. Ara beyinde kimler vardı hatırlayalım. Hipotalamus.
Hipofiz bezi ve epifiz bezi bulunuyordu ee, orada. E, talamus da bulunuyor aynı zamanda. Vücut sıcaklığının ayarlanmasını sağlar hipotalamus. Göz bebeğinin refleksini sağlar, bu orta beyin olacak doğrusu. Yani üç cevaplarda olmayacak. İsteğe bağlı davranışları da kim kontrol ediyordu gençler? Uç beyin kontrol ediyordu. Onun için doğru cevabımız burada A seçeneği olacak. Yani cevabımız burada bir ve iki olacak. Korku ve heyecan durumda sempatik sinir sistemi devreye giriyor. Buna göre diyor sempatik sinir sistemi tarafından taşınan impulslar diyor değişikliklerinden hangilerine neden olur demiş. Göz bebeklerinin büyümesini sağlıyordu. Kan basıncını arttırıyordu. Sindirim hızlanmıyordu değerli gençler. Ee, ellerde titreme olur mu? Evet, heyecanlanınca ne yapıyor değil mi? Ellerimiz titreyebiliyor. Onun için buna da sebep olabilir. Cevabımız burada ne olacakmış? C seçeneği olacakmış. Evet, on üç numaralı sorumuza geldiğimizde evet, bir e, aksonda sinapsın iletim yönünü göstermiş bize. Şu an uyartı bakın burada, dışarısı negatif olduğu için uyartı şu an burada. Onun için burası D kısmı depolarize olacak. Ee, ama daha uyartı C bölgesine gelememiş. Onun için burası polarize olacak. A, A kısmından gelip geçtiği için orası da eski haline gelmiş, repolarize olacak. O zaman baktığımızda sağlıklı bir bireyin motor nöronundaki akson kısmındaki impuls iletimi şematize edilmiş. Buna göre diyor hangileri doğrudur diyor. B bölgesinde sodyum iyonları hücre içine girmiştir diyor. Evet, e, sodyumlar içeri giriyor çünkü dışarısı negatif olmuş. Potasyumlar dışarı çıkıyor. C bölgesi repolarizasyon durumuna geçmiştir. Yanlış, polarize. Doğrusu neymiş? Polarize olacak. A bölgesi polarizasyon durumundadır, o da yanlış. Repolarize olacak. Demek ki iki ile üç ışıklardan eleyeceğiz. A ve C bölgelerinde kutuplaşma için enerji harcanmıştır. Doğru, çünkü depolarizede enerji harcanmıyordu. Onun için cevabımız burada C seçeneği olacak. Evet, on dördüncü sorumuza geldiğimizde eşik değerinin üzerinde bir uyaranla uyarılan nöronda diyor olaylarından hangileri meydana gelir? Eşik değerin üzerinde. O zaman depolarizasyon meydana gelecek çünkü uyartı alacak. Eşik değerin üzerindeymiş. Bakın burada parantez şey içerisinde, daire içerisine alayım daha iyi anlayın. Ee, karbondioksit üretimi artacak çünkü oksijenli solunum yapıyor. Sinir hücreleri onun içinde enerjiye ihtiyacı var. Kimyasal reaksiyonlar gerçekleşecek diyor. Elektrokimyasal reaksiyonlar olacak. Elektriksel yük değişimi de meydana gelecek ki uyartı iletebilsin. Onun için cevabımız burada E seçeneği olacak değerli öğrenciler.
İnsanda bir uyarının alınıp uyarıya cevap oluşuncaya kadar yapılarının görev sırası. Evet. Uyartıyı kim alacaktı? Reseptör. Yani diğer adı neydi sevgili gençler? Almaç. Almaçlar uyartıyı alacak. İkinci sırada kim olacak? Duyu nöronu. Duyu nöronu nereye götürecek? Beyin veya omuriliğe. Yani iki dört ara nöron uyartıyı değerlendirecek. iki dört bir sıralamasını izleyecek. Öyle bir sıralama var mı? Bakalım bir. Bu B seçeneğinde var. Daha sonra motor nöron en son tepki organı iletecek. Cevaba uygun arkadaşlar. Cevabımız burada B seçeneği olacak. Sıralaması bu şekilde. Bir uyarın alınıp cevap oluşuncaya kadar sırasıyla reseptör, duyu nöronu, ara nöron, motor nöron, tepki organı yani efektör. on altıncı sorumuza geldiğimizde sinir hücreleriyle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Bir şıklarımıza bir bakalım. Ne diyor bize? Sinir hücreleriyle ilgili hangisi yanlıştır? Sinir hücrelerinde gövdeden çıkan küçük uzantılara ne diyorduk? Dendrit diyorduk. Bu doğru arkadaşlar. Miyelin kılıf akson etrafında Schwann hücreleri tarafından oluşturulur. O da doğru. Steroid yapıdaydı. on kat daha hızlı iletilmesini sağlıyordu uyartının. Aksonda miyelin kılıf bulunmayan bölgelere Ranvier boğum adı veriyordu. Bu da doğru. Atlamalı iletim yapacak. Bize yanlışı sorduğu için cevaplar bunlar olamaz. Sinir hücrelerinde impuls iletimi dendritten aksona doğru gerçekleşir. Yanlış. Yok, doğru oluyor. Pardon, dendritten aksona doğru oluyor. Doğru. Sorun yok burada. Bu da doğru oluyor. Nöron çekirdekleri haploid. Yanlış. Nöronlar iki N kromozomdur arkadaşlar. İnsan çünkü iki N eşittir kırk altı kromozomlu mesela iki N. Bu diploid olacak. Haploid değil. Doğrusu neymiş? Diploid olacak. Evet. Bakın son şıkka kadar belki de gitmeniz gerekiyor. <laughs> Yoksa cevapta yanılabiliyorsunuz bazen. yüzde yüz emin olmadan işaretlemeyin. Onun için en son şıkka da bakmanız gerekiyor bazen. Onun için dikkatli olun gençler. Uyarıyorum sizi. Evet, on yedinci soruya geldik. on yedinci sorumuz da bize diyor ki bir nöron aşağıda verilen olaylardan hangisini gerçekleştiremez? Defosforilasyon yani A T P harcanması bunu gerçekleştirir. Enzim üretmek zorunda arkadaşlar çünkü solunum yapıyor. Ee, aktif taşıma yapması gerekiyor. Oksijen tüketmesi gerekiyor ama D N A'sını ne yapamaz? D N A eşlenmesine biz replikasyon diyorduk. Sinir hücreleri ne yapıyordu? Olgunlaştığı için bölünemiyordu. D N A eşlenmesi ne yapamazmış arkadaşlar? Yapamazmış. Onun için cevabımız burada D seçeneği olacak değerli öğrenciler. Evet, on sekizinci sorumuza geldiğimizde merkezi sinir sisteminde impuls iletimi sırasında kullanılan enerji diyor olaylarından hangileriyle sağlanır?
Ee, oksijenli solunum yapıyor bizim sinir hücrelerimiz. Onun için iki kesinlikle cevaplarda olacak. Yağ ve protein moleküllerin oksijenli solunum ile parçalanması demiş. Arkadaşlar bizim sinir hücrelerimiz e, sadece glikoz kullanıyor. Merkez sinir sistemimiz, yani beynimiz fermentasyon da yapmaz. Çünkü oksijensiz solunum yapıyorsa beyne oksijen git, gitmediği zaman niye beyin ölümü gerçekleşiyor o zaman? Onun için doğru cevap burada ne olacakmış? Yalnız iki olacakmış. Evet, biraz farklı sorularla karşılaştırmaya çalıştım sizi. Ee, Ayşe, Ayşe bahçede dolaşırken demiş, e, dur, yukarıda verilen e, durumlar yaşanmış. Bakalım neler olmuş. Çiçek açmış gülleri görmesi. E, bunu kim yapacak? Görme uç beyin. Çiçeklerin kokusunu hissetmesi, o da uç beyin. Çiçekleri koparmaya çalışırken diken batmasıyla elini çekmesi refleks. O zaman kim görev yapacak arkadaşlar? Omurilik görev yapacak. Ee, çiçekleri kokladıktan sonra hapşurması. Hapşurma, öksürme, hıçkırma, bunları kim kontrol ediyordu? Ee, omurilik kontrol ediyordu. Yalnız burada bir bakalım, kokusunu hissetmesi, gülleri görmesi demiş. Bakalım neler oluyor burada. Ee, bir kere elini çekmesi, çiçekleri kokladıktan sonra hapşurma durumları yaşanıyormuş. Yukarıda olay, olaylar sırasında yapıların hangilerinde faaliyet gösterir? Hmm. Bu olaylar olurken demiş hangileri çalışır demiş bize. Uç beyin bir kere kesinlikle çalışacak. Ee, kokusunu hissediyorsa arkadaşlar uç beyin çalışıyor olacak. Koku talamusa uğramıyor. Ee, hatırlayın, koku talamusa uğramıyordu koku. Omurilik refleks yapacak. Diğer şıklara da bir bakalım. Neler var şıklarımızda. bir, üç, dört var. Ee, bir, iki, dört yok. O zaman omurilik refleks merkezi. Omurilik soğanı hapşurma. bir, iki, dört diye bir şıkkımız yok burada. Bir daha bakalım, yanlış mı yorumladık acaba? Ee, çiçek açmış gülleri görüyor. O zaman demek ki uç beyin çalışıyor. Kokusunu hissediyor. Uç beyin çalışıyor diyeceğiz yine. Elini çekmesi, refleks, omurilik. bir ile dördün olduğu bir şık yok. Şıklarda mı hata var acaba? <laughs> Çiçekleri koparmaya çalışırken diken batmasıyla elini çekmesi, çiçekleri kokladıktan sonra hapşurması, hapşurma, öksürme, hıçkırma. Bunların hepsini omurilik soğanı kontrol ediyordu. Ee, bir, iki, dört olacak arkadaşlar cevabımız burada. Yalnız herhalde e, şıklarda yok. Şeye de, talamusa bir de bakalım. Talamus nerede görev yapacak? Talamus kokusunu görüyor. Görmede de talamus görev yapacak. O zaman cevabımız E seçeneği olacak değerli gençler. Evet, görmede de talamus e, görev yapıyor. Cevabımız burada neymiş? E seçeneği olacakmış.
Evet, yirminci soruya geldik değerli gençler. yirminci sorumuzda bize diyor ki akşam vakitlerinde fazla miktarda e, çay ve kahve içildikten sonra demiş. Sonra uykunun kaçması, uykuya dalınmaması gibi durumlarla karşılaşılabiliyor. E, bu durum diyor verilen merkez sinir sistemi yapılan hangisi ürettiği için diyor e, impulsların bastırılmasıyla ortaya çıkar diyor. Arkadaşlar uyku merkezimiz neresiydi? E, hipotalamus. Demek ki ne yapıyor? Hipotalamus etkileniyor. E, bu nedenle de e, ne yapıyor? Arkadaşlar kişinin uykusu kaçabiliyor. Bu da e, bu testimizin son sorusuydu değerli gençler. E, umarım size faydası olur. Bu soruları lütfen dinleyin. Konularınızı tekrar ettikten sonra daha sorular çözeceğiz. Yine tekrar birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın. İyi çalışmalar diliyorum size.